Şeytanın bize vehmettiği bazı insanların doğru yolu bulamadan, öğrenemeden, farkına varamadan, anlamadan hayatlarının sonladığı biçimde ki vehim doğru bir vehim değildir. Eğer Allah Azze ve Celle sınıyorsa, imtihanın içerisine almışsa, mükellefiyet vermiş ise, vermediklerini istisna tutuyorum. Akletme yetisi vermediği, sınav için gerekli donanımları kendisine sağlamadığı, böylece annesine, babasına yahut etrafına ibret kıldığı, böylece yarattığı varlıklar, onlar hariç sınavın içerisine dahil olmayan, temyizi bulunmayan, ayırt etmesi, rüştü, rüşte kavuşmamış yahut böyle bir yaşa gelmeden, sorumluluk alamadan, almadan Allah Azze ve Celle'nin var edip hayatını sonlandırdığı, onlar hariç, onlar tıpkı yaratmadıkları gibi, hiç var etmedikleri gibi, berikiler sınavın içerisine olanlar, içinde olanlar ki bunlar belli ki sınava dahil olmayı kabul etmişler. Cenab-ı Hakk'ın sunduğu göklere, yere, dağlara arz ettiği emanete evet demişler, onlar demediği halde. Bu imtihana dahil olanlara Cenab-ı Hak yolun düzgününü göstermeyi üzerine almıştır. وَعَلَى اللّٰهِ قَصْدُ السَّب۪يلِ. Yine geçen ders söylediğimiz bu yolu paylaşmak, anlatmak, izah etmek her birimizin ayrı ayrı sorumluluğu olmakla birlikte bilmeliyiz ki bunu karşı tarafa belletecek, onun yüreğinde bunu apaçık kılacak olan Allah Azze ve Celle'dir. O da onun durumuna göredir. O kişi nasıl bir Allah Azze ve Celle'ye karşı kul olmak istiyor? Ona karşı vefakar mı, saygılı mı? Yoksa göz ardı etmek isteyen onu, hayatı kendi başına buyruk yaşamak isteyen, böylece Rabbini hatırlatan her türlü ayetten uzak tutan kendisini, çoğu insan böyle yaşıyor. Böyle yaşayan insanlar Allah Azze ve Celle'nin o dosdoğru yolundan uzak kalmaya hem de itina gösteren kimselerdir.